Güzel ülkemin güzel çocukları, değerli günlerim. Ee, bugün aslında size e, canlı yayın yapacaktık. Alışverişte iken size e, canlı yayın yapacaktık. Ama e, olmadı. Müsaade etmediler. E, çekemedik. Olsun. E, başka bir zaman çekeriz. Başka bir yerde çekeriz. E, ne derler? E, bir dakika. Şunu bir paylaşalım mı? Nasıl yapalım? Ha, tamam. Harika. Bir dakika. Hemen, hemen bekleyiniz arkadaşlar. Şöyle. Hı hı. Evet. Şöyle bir paylaşalım. Hmm, güzel. Harika. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, bugün e, ilginç bir şey yaşadım. Az evvel de bir kardeşimiz aşağıya e, bir mesaj yazmış. <laughs> Sosyal medyada gezerken e, bir şey gördüm. E, bir video çekip paylaşmışlar. Sağ olsun paylaşan e, arkadaş. E, ortada bir e, A K P'den şeyleri ne derler? <laughs> Çantaları doldurmuş. Böyle makarna, makarna, gıda kolisi ve bilimum işte şuralara bilezikler doldurmuş. İşte çantalar e, makarna falan dolu. Böyle kumanya dolu bir e, hanım kardeşimiz cadde ortasında yırtılıyor. Car, car. Hani hatırladınız mı arkadaşlar? Bir ara bir e, video göstermiştik. Bir Konyalı bir e, <laughs> kara çarşaflı bir e, hanımefendi vardı. Konyalı. Konya'mız eskiden neredeydi? Ne haldeydi? on kilo yorganın altındaydı diyordu. Şuradan şuraya kadar bilezik, buradan buraya kadar bilezik böyle. <laughs> Eskiden neydi ya? <laughs> Kadın böyle kendini yırtıyordu, parçalıyordu ya, telef oluyordu. Bu da o kadınlardan bir tanesi. Şimdi o kadın ee, bu ne derler, altıncı bilezikçi kadın. <laughs> O bilezikçilerden de bu da kumanyacı. Anlatabiliyor muyum? Ee, bu da kumanyacı kadın. Şey yapmış, e, <laughs> kumanyayı doldurmuş böyle yüklemiş ama ama şimdi bak şey yapmamak lazım arkadaşlar. Yani çok şey yapmamak lazım. Kadının gerçekten samimiyetle söylüyorum. Bak samimiyetle söylüyorum. Çiziyorum. Ee, kaç para harcadınız?
otuz euro.
otuz T L. Güzel. otuz birim. Bugün e, yaklaşık toplam e, öbüründe kaç lira harcamıştınız?
Alışverişi çocuklara yaptırttım. otuz beş lira da orada harcamışlar. Şimdi çocuklarımıza şey aldık. E, ne derler? Kontür aldık. Üç tane çocuğa kontür aldık. otuz beş kağıt. Ee, bir ay konuşabiliyorlar. Bu arada onu da söylemiş oluyorum yani. Bir çeşit de sizi uyarmış mı? Büyük ülke, uçan ülke Türkiye var ya. Ha, uçan ülke Türkiye'de nasıl sömürüldüğünüzün, ne olarak görüldüğünüzün dışarıdan Vodafone tarafından ya da G S M şirketleri tarafından Türkiye'nin ne görüldüğünü de buradan görüyorsunuz. Bak şimdi bizim çocuklar üç tane çocuğun üç tane kartına. Aa, bilmece gibi oldu. Üç çocuğun üç kartına. <laughs> Tarlaya moken ekmişler gibi. Üç çocuğun üç kartına kontür yüklendi. Bir aylık kontür, bir aylık her tarafa görüşme bedava. İstediğiniz kadar mesaj çekmek bedava. İnternet bedava, abidik bedava, gubidik de onun yanında hediyesi. Anlatabiliyor muyum? Gubidik de bunun hediyesi. Bir ay boyunca üç tane çocuk istedikleri kadar konuşabilecekler, sınırsız. Yalnız Türkiye'de denildiği gibi sınırsız internet bir gigabayt değil yani. <laughs> Adam, adama soruyorum ya hemşerim, ben, ben de bilmiyorum ya burada olduğu gibi. Dedim ki ya bana bir kart vereceksiniz. Kontürlü kart. Ee, internet yükleyeceğiz. İnternet beş gigabayt. <laughs> Ya hemşerim deli misin sen, ne diyorsun? Ben sana diyorum ki sınırsız internet, sen bana diyorsun ki sınırsız internet beş gigabayt. Bu nasıl oluyor? Yani size e, ne derler? Almanların e, sözüyle sizi verarschen yapıyorlar. <laughs> Sizi verarschen yapıyorlar. Yani sınırsızsa sınırsızdır, sınırsızsa sınırsız beş gigabayt olmaz. Bir ya da sınırsız bir gigabayt diye bir şey yoktur. Böyle bir terim yok yani. Sınırsız ya, adı üstünde. Sınırsız. O ne sınır? Limitless. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Sınırsız beş gigabayt. Bunlar öyle değil. otuz beş euro verdik. Yani buranın parasıyla otuz beş T L. Ben bu kardeşiniz yarım gün işe giden, yarım gün iş, yarım gün çalışma karşılığında e, Türk parası ya, Türkiye'deki parayla bin lira para alan, bin birim, bin para birimi, bin para birim, birim maaş alan gariban zavallı bir kardeşinizim. Yani Türkiye'de bin lira alan bir arkadaşınızım. Bin lira alıyorum. Ee, bu bin lirayla bu arabaya biniyorum, benzinimi koyuyorum. Bak basit örnek, oranlamayı siz yapın. Çocuklarıma kontür almaya gittim. Tamam mı? Kontür alacağım. Bir ay bütün her yöne arama bedava. Her yöne arama bedava. Her yöne. Her yöne mesaj bedava. Bir ay sınırsız internet ama sınırsız internet bedava. Benim çocuklarıma verdiğim para otuz beş lira.
Yani otuz beş lira maaşımın kaçta kaçı? bin lira maaş alıyorum, otuz beş lirasını çocuklarıma verdim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi alışveriş var arabada. Yaptığım alışverişi de çocuklarıma yaptırdım. Kartımı verdim. Kartımla alışveriş yaptılar. Ancak altını çizerek söylüyorum. Siz de kartla alışveriş yapıyorsunuz. Ben de kartla alışveriş yapıyorum. Ama benim alışveriş yaptığım kartın içinde kendi param var. Kendi param içinde. İçindeki paramdan harcıyor. Siz ise başkasının parasıyla, başkasının dijital rakamıyla, bakın para da değil. Başkası size bir dijital rakam yazmış, bir küresel patron başka bir küresel patrona rakam alıyor, rakam gönderiyor, olay bitiyor. Canım ülkemin insanları, onun rakamı rakama gönderme üzerinden size büyük paralar, büyük faizler geçiriliyor. Çok büyük faizler alınıyor sizden. Hatta şöyle düşünün, e, alışveriş yapıyorsunuz, çoluğunuza çocuğunuza ekmek götürüyorsunuz, eve ekmek aş kaynasın diye yaptığınız alışverişin tutarı belki de iki yüz lira, üç yüz lira Türk parasıyla, onun içerisine elli lira, altmış lira faiz. Bir de kredi kartıyla alışveriş yapıyorsunuz. Güya kredi kartıyla alışveriş yapıyorsunuz diye de iki yüz liraya alacak olduğunuz şeyi iki yüz elli liraya çakıyorlar. Canım ülkemin insanları, değerli gönüldaşlarım, güzel ülkemin çocukları, bakın. Şu oranlamayı bir yapın. Birazdan alışverişi de göreceksiniz. Ee, soruyorum size ya. Neyi, neyi övüyorsunuz ya da kimlerin neyi övdüğünü, övgülerinin peşinden gidiyorsunuz? Ya doğrudur. Bakın Türkiye'de bir grup insan var. Bir grup elit var. Canları cehenneme, cehennemin dibine gidesice o elitler var. Doğrudur. Onlara e, yokluk uğramaz. Onlara fakirlik uğramaz. Fakirlik nedir bilmezler. Açlık nedir bilmezler. Ay sonunu insanlar korka korka ay sonunu nasıl yetiştireceğiz diye korkan insanları bilmezler. Çocuğu harçlık isteyince yok derken dili titreyen, sesi titreyen babanın psikolojisini bilmeyecek alçak namussuzlar var mı? Var. Peki bu elit, bu elit ne oluyor da bu elit bu parayı nereden buluyor arkadaşlar ya? Analarının şeyinden çıkarken mi bu parayla geldi?
Canlı yayına saldırdılar. Nasıl sıra?
Sabotaj, sabotaj düşürdüler. Ee, yayını düşürmeye çalışıyorlar. Bilmiyorum kaç kişi var, yayında kimse var mı ama yayını düşürmeye çalıştıklarını görüyorum. Ee, bizi düşürüyorsunuz, Allah da sizi düşürsün. Söyleyecek bir şey yok. Neyse onu diyordum. Bu elitin ortaya çıkmasına sebep olan kim biliyor musunuz arkadaşlar? Sebepsiz yere, aklını kullanmadan. Ee, ben aklınız farkınızdır diye bir e, paylaşım yapıyorum. Diyorum ki aklınız farkınız, şey farkınız aklınızdır.
Aklınızı kullanın diye bir e, paylaşım yapıyorum ve orada e, hanımefendinin, bir hanımefendinin e, hani dedik ya işte çanta doldurmuş çantacı, erzakçı, bilezikçiler var, e, işte ne derler, <laughs> pudra şekerciler var, <laughs> pudracılar var. Bir de bu e, malzemeciler var, kumanyacılar. İşte kumanyacı kadının bir tanesi kendini yırtıyor sokak ortasında. Cart, cart, A K P şöyle, cart, A K P böyle, Erdoğan şöyle, Erdoğan böyle kendisini yırtıyor. E, etrafını kuşatmışlar. Var etrafında yirmi kişi. Yemin ediyorum ona gidiyor. Sus sus sus, konuşma, eleştirme. Sen Sübhaneke'yi bir oku bakayım. Öbürüne gidiyor, sen sus sus sus, hiç konuşma. Sen Elemi oku. Öbürüne gidiyor, sen Ette'yi oku. <laughs> Kadın belli. Kadının işine Kur'an kursu hocası kaçmış belli. Kimse de cevap veremiyor. Sübhaneke oku, oku diyen Sübhaneke'yi okuyor. Konuşabilirsin, sorun yok. E, Elham'ı oku diyen Elham'ı okuyor. Ne güzel, harika. Bir tanesi de diyemiyor ki ya kadın şş, sen ne diyorsun ya? Hayırdır oğlum? Ha, en kötüsü ne biliyor musunuz? C H P diyor, tecavüzcü parti diyor ve cevap verebilen yok. C H P tecavüzcü parti ha? <laughs> Nereden çıktı C H P'nin tecavüzcü parti olduğu? Ben bugüne kadar siyasal İslamcı parti kadar e, aklı bacak arasına kaçmış bir oluşum görmedim. Adnan Menderes, demokrasi kahramanı dedikleri, övündükleri Adnan Menderes evli, kendi memuru, kendi iktidarındaki müdürü, emniyet müdürünün karısına göz dikiyor. Karısına göz koyuyor. Ve emniyet müdürü ne diyor ki? Sen o kadından ayrıl. Biz senin karınla birbirimizi seviyoruz, aramızdan çekil. Biz evleneceğiz diyor. <laughs> Bundan meşhur. Canım benim ya, Menderes'im, demokrasi kahramanım benim. Ki Kur'an kurslarında tecavüz, camilerde camiyi temizlemeye gelen Suriyeli bacılarımızın minber altına sıkıştırıldığı görüntüler, camiden cuma namazından çıkan hacı dayımızın, nur yüzlü hacı emicemizin caminin hemen yukarısında e, kemik yalayan <laughs> Bobby, Bobby, <laughs> dişi köpek Bobby'yi düdükleyen hacı amcamızdan tutun, ölüyle ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, e, cinlerle seviştim, cinden hamile kaldım, peri içime kaçtı, periyi çıkarmak isteyen hoca e, beni görünce şaştı. <laughs> Bu muhabbeti. Ondan sonra gazetecileri, ben kocama arkadaşımı tavsiye ettim, arkadaşımı eve götürdüm. Kocama arkadaşımla beraber grup aldık diyen Sibel Üresin gazetecilerinden tutun da Şunu bir etrafındaki bir arkadaş diyemiyor ki. Ne? Tecavüz mü? Oğlum tecavüz sizin göbek adınız lan. Sizin <laughs> şu dünyada, yalan dünyada, yalan dünyada bacak arasından düşünen, bacak arasından <laughs> dünyaya bakan tek millet sizsiniz. Tek ırksızsınız, tek siyasi düşünce, tek siyasi ideolojisisiniz, tek mahluk sizsiniz ya. Hayvan da yapmaz. Ya <laughs> her şey ölüye, diriye, uçana, kaçana, sürünene. Yani perilerle beraber olabilir miyiz hocam? Cinlerle beraber olabilir miyiz? Bir tanesi de yazmış. Yani artık var ya, hızlarını alamamışlar. Bir tanesi de yazmış. Diyor ki ben diyor rüyamda diyor Peygamber Efendimizle diyor beraber oldum diyor. Üç dört kere beraber oldum diyor. <laughs> Tu Allah belanı vermesin ya. Allah'ın cunubu ya. Ulan ne cenabetsiniz ya. Lan işiniz gücünüz bitti de. Ya bari ümmetin peygamberine sulanmayın. Allah belanı vermesin. Hastalığı görüyor musunuz? Bunu diyemiyor. Demiyorsun ki ya ya ne diyorsun? Siz busunuz lan. Siz siz busunuz. Ne cami, ne minber, ne minberin altı, ne Kur'an kursu, ne takke, ne tekke, ne cemaat, ne tarikat, ne kız, ne erkek, ne çocuk, ne sabi, ne sübyan, ne yaşlı. Hiç kimse fark etmiyor. Yeter ki Ruslar der ki Hadil paşol dir konaşor. Ne demek biliyor musunuz? Ha? Hadi gidelim, delik bulduk. <laughs> Yeter ki önemli değil. Kabak, sabun fark etmez. Uçan, sürünen, yürüyen. Busunuz bu. Al diye geliyorum.
Niye?
E, karta şey almayacağız spotu.
Aldık ya demin.
Aldınız mı ya?
Ya.
Aa niye? <laughs> Okay, bir daha alın.
Kafamı karıştı.
Bir daha alın ya.
Tamam o zaman yine alalım.
Neyse arkadaşlar, velhasıl kelam, velhasıl kelam bunu söyleyemiyor. Bunu söyleyemiyor. Ve siyaset yapıyoruz, politika yapıyoruz. He? Ne, neyin politikasını yapıyorsun? Neyin siyasetini yapıyorsun? Ya üç kelime cevap verebilecek halde değilsin. Bağıran ve zekası kuvvetle muhtemel. Zekası bir amibin zekasından daha da küçük aşağıda olan bir kadına söz geçiremiyorsun. Bırak söz geçiremiyorsun. Anlamayacak zaten. O amibin tekidir. Onu ben biliyorum da. Muhatap alma. Ya hadi muhatap aldın. Ulan onun videosunu çekip de o <laughs> kaldırım kaşarını reklam etme. Reklam etme. Ya değerli gönüldaşlarım, paylaşımlarımızda söyledik, dedik ki başkasının e, haber yapıyormuş gibi kendini bilmez aptal aptal işler yapıp da aptal aptal işler yapıp da reklamını yapmayın onlara, onların dedik. Tuttular bir kürtajcı dede muhabbeti çıkarttılar. Ya bütün bakın bütün muhalif siteler, bütün muhalif kanallar o kürtajcı geri zekalıyı, o zeka özürlüsü Kakalağı yazmışlar, çizmişler, yayınlamışlar, adamı meşhur etmişler. Adamı meşhur etmişler, meşhur. Size şimdi soruyorum. O adamın o kadar meşhur olduğunu gören, bugün yayınlanan, bugün meşhur olmaya çalışan o kakalak bacı kendini yırtar tabii. Dua edin üstünü başını yırtmadı da o kıçını başını göstermedi size. Dua edin. Meşhur olmak için bunlar her yolu seçebilen, her yolu seçebilen aşağılıklardır ya. Unutmayın, televizyon ekranlarına çıkıp sabah kuşağı programlarında muhtar bana üç kere daldı, aza bana iki kere daldı, birleştiler köylüler bana köy, köy meydanında grup halinde beşer kez daldılar diye program yapanlar, o ekrana çıkanlar da bunlardır işte, bu kakalak sürüleridir. Bu mercimek beyinlilerdir, unutmayın ya. Ha? Yok işte karım, karımı aldın, karımı altı aydır orada saklıyorsun. Yeter artık karımı bırak biraz da bana gönder diyen erkekler de sözde müsveddeler, erkek müsveddeleri de bunlardan çıkıyor. Bunları mı reklam ediyorsunuz? Utanacak diye mi bekliyorsunuz? <laughs> Utanacak diye mi zannediyorsunuz? Kürtajcı dedeyi, aa bak kürtaj dedi, burada kürtaj yapıyor, güzel bir şey ararım dedi. Bunu yaptığınız kürtajcı dede çok mu utandı? Ya da kürtajcı dedeye, dedenin ailesi mi utandı? Hayır. Emin, emin olun hayır. Ve kürtajcı dedeye bunu yaptıktan sonra kendini meşhur zanneden, kendi, meşhur olduğunu düşünen kürtajcı dedeye özenen yeni yeni kürtajcı nineler, abidikçiler, gubidikçiler, çift dalanlar, tek dalanlar, tek daldıranlar, çift daldıranlar, olabildiğine saldıranlar işte piyasada türedi. Dedim ki kendi kahramanınızı kendiniz yaratın. Kendi kahramanlarınızı yaratın. Kahramanlarınızı yaratın. Değerli gönüldaşlar dedik. Değerli gazeteciler. Bu ülkenin hassas insanları, kendi kahramanlarınızı yaratın. Alın. Güzel konuşan çocukları, cesur insanları kahramanlaştırın. Kahraman olmayanı kahramanlaştırın ama kendinizden olanları, sizden olanları kahramanlaştırın dedik. Ama kendilerinden başka akıllı kimse görmeyen şu muhalefetin kaybettiği nokta ne biliyor musunuz? Ha canım ülkem. En çok akıllı muhalefet. Herkes akıllı bu muhalefetin içinde. Herkes lider. Kimse nefer değil. Herkes başkomutan. Kimse asker değil. Ondan dolayı işte yirmi beş senedir sizin başınızda bir diplomasız var, sizi yönetiyor. Bir yirmi beş sene daha yönetecek bu kafayla giderseniz. Bırakın kürtajcı dedeyi, bırakın o kaldırım kaşarlarını, bırakın kocama arkadaşımla beraber birleşerek çift aldık diyen gazetecileri, şunları bunları meşhur etmeyi. Kendi kahramanlarınızı çıkartın. Kendi kahramanlarınızı uzun yıllardır, uzun yıllardır kendi kahramanını çıkarmamıştır muhalefet. Kendi kahramanlarınızdan bahsedin. Tamam, kendi kahramanlarınızı yetiştirin ki e, etkiniz olsun. Tamam.
Ve bu dediğim, bu dediğim yavaş oğlum, yavaş inmeyin, yavaş. Bir dur, bir dur, bir sabırlı ol kızım ya. Bir sabırlı ol ya. Ya zaten işim var, iniyorsun. Geri geri geleceğim, çatır çutur çiğneyeceğim kemiklerini, küçük kemiklerini. Ne olacak yani, iyi mi olacak ya? Kurban olduğum evladım ya. Canım evladım benim. Kendi kahramanınızı çıkartın. Kendi kahramanınızı. Anlatabiliyor muyum? Kendi kahramanınızı. Onu bunu kahramanlaştırmayın. Tamam, inebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel dostlar, eve geldim. Ee, şeyi göstereyim mi alışverişi? otuz beş T L tutan alışveriş. Hemen açayım şunu. otuz beş T L tutan alışverişimi de göstereyim. Bugün şey yapamadım. Ne derler ona? Ee, canlı yayın yapamadım. İzin vermediler. Canları sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Bunu hemen arkada göstereyim. Bir dakika. Hemen göstersem. Bak. İşte. Şurada. Burada kaç? altmış.
otuz.
Bu otuz değil. Ee, şeyde de para ödedik ya.
O zaman elli.
Bak. Şurasının fiyatı, şurasının fiyatı Türk bakkalıyla, Türk bakkalıyla birlikte, yani Türk, Türk bakkalında yaptığımız alışverişle beraber yüz, yüz T L şurası. Yani yüz birim para. yüz lira tuttu şu alışveriş arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani şurada gördüğünüz arabanın bagajını tıka basa dolduran alışveriş yüz T L, yüz birim para tutan bir alışveriş değerli arkadaşlar. Yani yetmiş, yetmiş euroya yakın altmış küsur euro e, Türk bakkalında verilmiş.
Elime versene bir tane şöyle koyarım. Koy.
Biraz daha böyle devam ettirelim. Kar, kar yağışını görün. Şunları nereye koyacaksınız? Poşet aldınız mı?
Ama ama anahtarı versene.
Ondan sonra şimdi ne işte kapatalım var. Şöyle sırada yardımcı olayım. Çok güzel kar yağıyor değil mi? Gayet güzel.
Aman dördüncü aydayız.
İnşallah.
Evet.
Kar yağışı değil mi?
Evet.